And her gold is not in her. She's a
Ayşegül ne yapıyorsun?
Bu ayki Bilge Çocuk Dergisi inceleyeceğiz.
Hadi inceleyelim bakalım neler çıktı içinden.
İçinden ee, şöyle bir takvim.
Tabii ki iki bin yirmi iki yılına ait bir takvim.
Evet.
Çok güzel, bunu dolaba asabiliriz.
Evet.
Başka bu neymiş? Geometrik bütünleme zeka oyunu. Aa, tam da geometrik şekilleri işliyorken iyi oldu bu.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Tamam, ona da bakalım. Dergimizi açalım şimdi.
Ben de yandan birazcık katılayım.
Hmm.
Oyun çıkmadı mı içinden?
Katıl gel bakalım. Oyun şu işte, geometrik bütünleme
Bu.
E o zaman bu ay tekrar hani hafta onun haftasında e, dergi videosu çektiğimizin haftasında içinden çıkan oyun diye oynuyorduk.
zeka oyunu çıktı. Onu da oynarız.
Bu sefer oy yapmayacağız onu. Bu sefer bunu gösterelim sadece diye yapalım o zaman.
Tamam, buymuş. Biz oynarız onu Ayşegül'le.
Evet.
Dergimizi değiştirdik bu arada. Kafa Çocuk alıyorduk. Kafa Çocuk ve Bilim alıyorduk.
Bilge Çocuk aldık bu sefer.
Bilge Çocuk.
Bu ay farklı dergilerde deneriz sonraki aylarda.
Bakalım neler var Ayşegül. Dergide bu ay neler var? Deyim hikayeleri varmış. Acayip icatlar varmış. Dayım ve ben.
Dayım ve ben.
Dünyada neler oluyor?
Afacanlar Sınıfı.
Afacanlar sınıfı.
Türkiye'de kış tatili.
Wow! Çevir bakalım. Hmm. Yeni bir nesil buz küpü. Ufalda cebime gir derken. Hmm. Burada böyle minik minik karikatürler ve yanlarında açıklamalar var.
Evet.
Geçelim. Merhaba Güneş, biz geldik. Hmm, güneşle ilgili bir yazı var muhtemelen.
Hmm. Evet.
Devamı. Türkiye'de kış tatili. Abant Gölü, Kapadokya.
Abant Gölü.
Ay balonlara bak Ayşegül.
Çok güzel.
Bunların açıklamaları var.
Şu bir de renkli renkli.
<laughs> Uludağ şu an çıkmadı karşımıza.
Uludağ çıkmamış mı?
Çevir bakalım sayfasını.
Uludağ.
Uludağ! <gasps> Bakalım biz geçtiğimiz haftalarda Uludağ'daydık.
Evet.
Çok tanıdık geldi. Ilgaz Dağları, Doğu Ekspresi.
Bu videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet, Uludağ videolarımız da kanalda var. Onları da izleyebilirsiniz. Erciyes Dağı.
Erciyes Dağı.
Belki seneye buraya gideriz Ayşegül, Kayseri'de. Ne güzel olur.
Evet. Palandöken.
Palandöken. Of, ne kadar çok fazla kar var burada.
Evet. Her yer bembeyaz.
<gasps> Çok güzel çıkmış. Bu arada da kalple geçiyor bir yerlerden.
Boynuzlu kavun mu?
Boynuzlu kavun.
Boynuzlu kavun.
Bu değişik bir meyve sanırım.
Evet.
Ay, içinde ne kadar çok çekirdek var. Salatalık çekirdeği gibi çekirdekleri var değil mi?
Evet. İçi de salatalık gibi yeşil.
Boynuzlu kavunun ana vatanı Afrika'ymış.
Afrika.
Ve asma türü bir bitkinin meyvesiymiş.
Anavatan Afrika olsa da ülkemizde Alanya taraflarında da yetiştiriliyormuş.
Oo.
Aa süper, demek ki bizim ülkede de var.
Güzelmiş.
Bu neymiş? Kromatografi yapıyorum. Hmm.
Kromatografi mi?
Bak şunu çocuklar, evet, e, istersen buradan okuyabilirsin.
Ha.
Kromatografi neymiş?
Bir sıvı ya da gaz or- ortamında karışık haldeki moleküllerin birbirlerinden ayrılması tekniği.
Bu teknikmiş. Bak onlar nasıl yapıldığı, aynen nasıl yapıldığını burada açıklamış.
Böyle oluyor.
Bunu deneyebiliriz.
Evet.
Ve Afacanlar Sınıfı karikatür. <laughs> Evet.
Karikatür.
Bunu okuruz.
Evet.
Bunlar reklamlar.
Aa, bulmaca.
Hmm, zeka soruları.
Zeka soruları.
Palandöken yarışları. Güzel. Çevir bakalım.
Güzel.
İyilik dükkanı.
İyilik dükkanı.
Bir tanesini oku istersen. Şunu oku bakalım.
Ağzıma biber. <clears throat> Küçük kardeşim sürekli ağlıyor ve onu kimse susturamıyor. Acı biberi alıp kendi ağzıma sürdüm ve kardeşimden daha çok ağlamaya başladım. O sustu. Kendimi <laughs> mahvetmiş ama herkesi kurtarmıştım. O susunca ben de sustum.
Ay. Çevir bakalım. Ne tarafa çuf çufluyoruz? Hmm, çuf çuf.
<laughs> Karikatür.
Yepyeni bir karikatür. Deyim ve atasözü hikayeleri.
Hikayeleri.
Çok güzel. Bunu merakla okuyacağım. Ben de merak ettim bunu.
Evet. Kar taneleri.
Hmm, kış alfabesi.
Kuş alfabesi. Zeka soruları.
Zeka soruları. Bunları da yapalım Ayşegül'cüm.
Evet, yapalım.
Kar tanelerinin temsil ettiği harflere göre şifreleri buluyorsun.
Burada harfler var.
Şuradaki aynen, aynen. Güzelmiş bu.
Evet.
Bir karikatür daha. Severiz.
Bu bayağı bir uzun.
Aynen. Bu neymiş? Açılın yoldan geliyor kaptan dayım ve ben.
Dayım ve ben.
Mhm. Bu da güzel bir hikaye.
Evet.
Devamı. Peygamberimiz şakalaşmayı severdi.
Haberleriniz severdi.
Hmm.
Bu da güzel.
Evet, onu da okuyalım, inceleyelim.
Yine bir karikatür.
Ömer Seyfettin'den Kütük. Devamı da var. Bayağı uzun.
Bayağı uzun.
<laughs>
Hala devam ediyor. Heh.
Bitti. Ve yepyeni bir zeka sorusu daha.
Evet.
Hmm, bunların hepsini heyecanla yapmayı bekliyorum Ayşegül. Mesela bak burada ne diyor? Patlıcan, salatalık, çilek, patates, domates. Örüntüyü bozan kelime hangisi acaba diyor. Patlıcan, salatalık, çilek, patates, domates. Hmm, acaba örüntünün kuralı ne?
Hmm.
Önce kuralı bulalım, sonra bozanı bulalım, değil mi?
Evet.
Hmm.
Oyun var.
Evet. Vay canına.
Vay canına. Aa, <laughs> bu çok komik.
Hadi oku onu.
Anne, arkadaşlarım arkadaşlarımla ay, arkadaşlarıma yemeğe gidebilir miyim? Bu taraftayım, bu tarafta.
Taş sandı annesine.
<laughs> Taştan
<gasps> Neymiş o, oku yandakini.
taşı annesi sandı.
Kimmiş o? Ne yazıyor? Cape.
Cape yağmur kurbağası. Afrika'da yaşayan bu kurbağa elleri olan küçük bir taşa benziyor. Güçlü bacaklarıyla kendini yere gömüyor ve <clears throat> genelde vaktini böyle yerin altında geçiriyormuş. Taş sanıp ezmemeleri için önlem alıyor olabilir mi?
Taşa benziyor hakikaten.
Evet.
Çevirelim. Kışı nasıl geçirelim?
Nasıl geçir geçirelim?
Hmm. Oy, kedi ve köpek evleri.
Ay, kedi ve köpek evleri.
Etimoloji ve işte oyunun aynen geometrik e, bütünleme zeka oyununun nasıl oynandığına dair.
Ay, oyun şeyler.
Tangram gibi değil mi?
Evet, Tangram gibi.
Ona benziyor. Ve cevaplar.
Cevaplar.
Güzel bir dergiymiş. Bayağı zeka oyunu var içinde değil mi?
Evet. Evet, bayağı.
Şimdi biz bunları yapalım, bir detaylı inceleyelim, soruları çözelim.
Evet.
Siz de isterseniz Ocak ayının Bilge Çocuk Dergisi'ni alabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.